Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, karşınızda gördüğünüz sakatat türü kuzu şırdan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha önce bir şırdan videosu yapmıştım. Geçtiğimiz Ramazan'da bayağı bir birikti evde. Tekrardan yapmak icap etti. Stoklar bitsin hem de size de bir faydalı olsun. Videoyu çıkartalım diye arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmayalım. Geçelim malzemelere. Yaklaşık bir su bardağı kadar pirincimiz var arkadaşlar. Bir orta boy ya da işte küçük bir küçük boy bir soğanın kendisi küp küp kesilmiş. Yaklaşık iki yüz gram ya da iki yüz elli gram kadar kıyma. Size kalmış. Koymasanız da olabilir, fark etmez. Ben koyuyorum. Çünkü böyle şeylerde kıymayı seviyorum. Yakışıyor. Sonra baharatlara geldik arkadaşlar. Yaklaşık bir tatlı kaşığının yarısı kadar karabiber. iki tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. Pul biber de koyabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Renk verir. Ve arkadaşlar şöyle iki çay kaşığı kadar da tuz. Kimyonu vesaireyi yerken zaten üstüne dökeceksiniz. İçine ekstradan bir koymanıza gerek yok ama dilerseniz de koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Sıkıntı değil. Ama zaten üstüne koyacağımız için yerken çok fazla bir kimyon tadı gelebilir. O yüzden koymuyorum arkadaşlar. Ve biraz da şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyoruz içine. Arkadaşlar bu yaklaşık dokuz on tane için bir su bardağı pirinç, bir orta boy soğan, baharatlar keza söylemiştim. Bir tatlı kaşığı, pardon bir buçuk çay kaşığı ya da iki çay kaşığı kadar karabiber, iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber ya da pul biber fark etmez, size kalmış. Ben tatlı kırmızı toz biber koyduğum için hem de rengini veriyor. Bakın görebiliyorsunuz. Çok da güzel renk verdi. Şöyle bir güzel karıştıralım arkadaşlarım. Kıymayla pirinç birbirine geçsin. Kıyma da kuzu kıyması. Kuzunun her şeyini değerlendiriyoruz. Yani kuzu şırdanın içine dana kıyma koymuyoruz. Ha bu arada bazı videolarda içine yağ koyuyorlar.
Ee, iç yağ, kuyruk yağı koymayın. Kuyruk yağı biraz daha farklı bir koku verir. Gerçi size kalmış. Seviyorsanız tabii ki de koyabilirsiniz ama benim kanaatim iç yağ koymak. Yani perde yağını dilimleyerek koymak. Şimdi diyeceksiniz ki sen koymadın, neden koymuyorsun? Arkadaşlar ben koymamamın sebebi tamamen kolesterol ve kilolardan dolayı. Yağ bana sıkıntı veriyor. Ben o sebepten koymuyorum. Onun yerine sıvı yağ koydum. Dileyen tabii ki de koyabilir. Orijinal tarifinin içinde yağ da var. Ha, kıyma koymayanlar var. Dediğim gibi bu bunun içi tamamen sizin zevkinize kalmış. İçini istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. İsterseniz dolmalık iç koyun yani. Problem değil. Şırdana her türlü yakışıyor. Şırdan kaldırıyor abi. Dolma yer gibi yiyeceksiniz zaten. Evet. Gördüğünüz gibi pirinçler tamam. on numara oldu. Bunun içine bulgur koyanlar da var. Karışık. İkisini karıştırıp yapanlar da var. Sıkıntı değil. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şimdi geldik doldurma olayına. Bakın arkadaşlar. Şu damarlı kısım içeri gelecek. Bu arada şunu da hatırlamadan, hatırlatmadan geçemeyeceğim arkadaşlar. Şırdan çok meşakkatli bir sakatat türü. Temizlemesi aşırı zor. Yani bayağı bir zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz yaptığınız zaman e, bayağı bir adamı soğutuyor. E, benim dışarıdan yemek istemediğim ikinci sakatat türü bu. Birincisi kokoreçti. Birinci sıraya bu geçti. Birinci sırada bu var. İkincisi de kokoreç. Ben dışarıda artık bunların hiçbirini yemiyorum. Çünkü nasıl yapıldığını kendim gördüğüm ve kendim yaptığım için meşakkatini, temizlenmesini vesaire bu, bu süreçler sıkıntılı süreçler. Bu süreçlerini bildiğim için dışarıda yemiyorum abi. Siz yersiniz yemezsiniz, sizin içinize kalmış. Ama dediğim gibi bunlar sıkıntılı şeyler. Arkadaşlar yaklaşık iki buçuk kaşık koydum. Yetiyor. Şöyle de bir serdiğiniz zaman bu şişecek şişecek olayı bitecek. Bunun içine de koyalım. Şöyle bir, iki buçuk yeter. Bunlar şişecek zaten. Şimdi geldik, şunu kaldırayım. Geldik dikim olayına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı hızlı yapıyorum ki siz de güzelce faydalanın. Olay hızlı bitsin. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz dikiş nakış. Şöyle üstten ağır. Şöyle çevire çevire. Hop.
Evet, çıkartabilirsek. İnat etti, uyuzluk yapacak illa. Şurayı da çıkartalım da. Evet. Ama şöyle keselim. Bu daha buradan çıkmaz. Arkadaşlar pişim aşamasında görüşürüz. Ben şimdi daha diğerlerini de dolduracağım. Video fazla uzun sürmesin. Bunun e, pişerken altına kemik koyacağız. Kaburga kemikleri e, ve bir sos hazırlayacağız. Sos aşamasını da pişirirken göstereceğim size. Bu da basit soğan, sarımsak ve salçadan oluşan bir sos. Onu da göstereceğim. Harika bir şekilde yiyeceksiniz inşallah. Hadi bakalım pişimde görüşürüz. Arkadaşlar her şeyden önce şu sosumuzu yapalım dedik. Şimdi dur çocuğum. Biraz da yağ döküyoruz içine. Şimdi bir diş sarımsak. Büyük iri dişse, küçükse iki diş. Bir yemek kaşığından birazcık az salça. Bir orta boy soğan. Şimdi bunları bir güzel yapalım. Şimdi diyeceksiniz ki neden evdeki mutfakta yapmadın da terasta yapıyorsun? Ya arkadaşlar sonuçta bu bir sakatat ve evin içine bir koku salıyor. Yani pişerken, piştikten sonra gayet güzel, sıkıntı yok. Harika, on numara ama pişerken sıkıntı yani. Dur oğlum elleme. Aldım cücüğümü de buraya. Bu işlemleri yapıyoruz. Şimdi bunları yaptıktan sonra büyük tencereye koyacağım buraya. Şimdi bir üst seviyedeyiz. İçeride kemikleri gördünüz. Üstünde karabiber, tuz ve kırmızı toz biber var. Aklınıza farklı şeyler gelmesin. Şimdi içine de yaklaşık beş litre bir su koyacağım. Tabii ki de bu su buna yetmez. İçine bir sıra daha, bir tane daha koyacağım. Siz içinde yaptığınız tencerenin boyutuna göre suyunuzu artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Size kalmış. Karıştırın. Şimdi sos kısmını da koyalım içine. Şöyle. Ver bakayım çocuğum.
Baba.
Hı.
Nene.
Sen de mi yapacaksın? Tamam. Bitti. Bunu kaldırıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir karıştıralım. Bir de su getireyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Duralım, karıştırma. Karıştırma oğlum. Karıştırma. Bırak. Şimdi elleme. Versen bana kaşığı.
Şırdanlarımızı yerleştiriyoruz içine. Tencereyi büyük seçtim. Küçük bir tencerede yapmak bizi sıkıntı yaratır. Çünkü şırdanımız fazla. Böyle. Hatta beş litre de yetti galiba ya. Yani ben biraz daha su koyacağım içine. Şöyle hafiften bir batıralım içine. Şöyle. Olay bitti. Birazcık daha su getireceğim. Buraya kadar koyacağım. Tamamdır. Arkadaşlar yaklaşık şöyle bir yarım saat kırk beş dakika sonra tekrardan açacağım. Göstermek için birkaç video, birkaç kare daha alacağım size. Normalde bu iki iki buçuk saatte halloluyor. Ee, tabii ocağın altı ve e, harlısı ve böyle yanınızda bir tane çocuk varsa bırakmayan, bırak oğlum iki dakika bırak. Rahat durmayan birisi varsa tabii bu süreç uzayabilir. Ama yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar yarım saat kırk beş dakika sonra buradayız. Bizden ayrılmayın. Evet arkadaşlar, yarım saat geçti. Görebiliyorsunuz işlemin sonucunu. Hemen nasıl da böyle minnacık leblebi gibi görebiliyorsunuz değil mi? Vay vay vay. Harika. Bak görüyor musun? On numara. Aşağıda kemikler de kaynıyor. Lezzetli bir güzellik olacak inşallah. Damarlı damarlı mis gibi. Arkadaşlar pişim işlemleri bu şekilde <laughs> devam ediyor. Bak ya bak, ters koymuşum, görüyor musun? İşte bazen arada bir böyle kazalar da olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Bunu ters koymuşum. Damarlar içinde çıkıyor şu anda. Ne yapalım? Bu da böyle olsun. Arada bir böyle de <laughs> çıkabilir. Allah yarabbim ya. Sen git hepsini ters düz yap. Bir tanesini pas geç. Ay Allah Allah ya. Şuna vallahi kelaynak kuşu gibi ya. <laughs> Şuna bak dümdüz. Neyse sıkıntı yok. Sonuçta o da bizim. Arkadaşlar pişim devam ediyor. Bir buçuk iki saat dedik ya. Piştikten sonra buradayız. Bir yere ayrılmayın. Tam iki saat geçti. Hatta iki saat on dakika. İftara da şöyle bir dört beş dakika falan kaldı. Gözler buharlandı. Mercek çözüldü. Görebiliyorsunuz. Şöyle kaburgayı göstereyim. Kemiğe bak ne hale geldi ya. Bunlar da tamam. Şimdi bunun da nasıl tamam olduğunu anlayabilmek için şöyle bir test yapacağız. Bir çatal. Şöyle bir sokuyoruz abicim. Bak. Görüyor musun? Bak. Hiçbir şey yapmıyorum.
Bak bu da benim düz <laughs> olarak şey yaptıklarım, çevirdiklerim. Bu düzlerden iki tane varmış. Bir tane daha karşıma denk geldi. Onlarla bilahare ilgileneceğim. Bak geldi, bak gene geldi, gördün mü? Bir tane bu, bir tane bu. İkisi. Bunlarla özellikle ilgileneceğim. Pas geçmeyeceğim bunları, bak şimdi. Sonuna kadar batırdım. Hiçbir şey olmadan lakırt diye düşüyor. Arkadaşlar takılmıyor. Şimdi ezan okunana kadar pişmeye devam etsin. Benim bir sıkıntım yok. Ezan okunduktan sonra ay yaşa kim yaktıysa ışığı. Ezan okunduktan sonra tadına bakacağız inşallah. Hadi bakalım, bizden bir yere ayrılmayın. Tadında görüşürüz arkadaşlar. Tam iki saat on dakika oldu. Altı da açık yani, görebiliyorsunuz. Fokur fokur kaynıyor. Ezan okundu. Güzelce yemeğimizi yedik. Ben tadımı şimdiye bıraktım ama tok halimle bu kadar olacak artık. Dur oğlum, dur, sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle üstüne birazcık şöyle döküyoruz. Sonra bundan döküyoruz şöyle. Biraz ıslatalım. Ve biraz tuz. Şimdi bakın şöyle bir taktiği var. Şuradan bir ısıralım. Hı hı. Hı hı. Bak şimdi. Bir daha.
Benim.
<laughs> Yandın mı? on numara. Vallahi ilk yaptığım şırdandan daha güzel olmuş. Öyle diyebilirim size. Harika ötesi. Yani benim hoşuma gitti. Hı hı. Arkadaşlar bu çekimin sonu gelmez. Tok karnıma bir tane daha yiyeceğim şimdi, az kaldı. üç tane yedim, bu dördüncü oluyor. O derece güzel olmuş. Yani <clears throat> tüm samimiyetimle söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse tekrar söylüyorum. Bunu dışarıda kesinlikle yemem. Kendim yapmadığım sürece. Arkadaşlar sıkıntılı bir süreci var. Temizlemesi kolay değil, çok yorucu. O yüzden temizlik videosunu hiç çekmeyeceğim. Çekmiyorum da. Çünkü sıkıntılı. Öyle milletin anlattığı kadar kolay ve basit değil. Videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse lütfen bir like butonuna basmayı ve halen de abone değilseniz arkadaşlarım abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bye bye.